Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çark bir günümüzü yönetiyor oynuyoruz.
Pek çok okullar gezdim, hiçbirini sevmedim. Pek çok okullar gezdim, hiçbirini sevmedim. Şu kocaman dünyada böyle sınıf görmedim. Şu kocaman dünyada böyle sınıf görmedim. Böyle hoca istemem, istesem de istemem. Böyle hoca istemem, istesem de istemem. Şakaya
Yanında Enes var.
Arkadaşlar beni seviyorsunuz mu?
Ya seviyorlar yeter Allah'ım belası.
İşler nasıl, işler normal.
Enes arkadaki saat kulesini görüyor musun? Sana girsin.
Görüyorum.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım.
Şimdi böyle bir çark programı indirdim arkadaşlar. Bu çarka göre gün boyunca
Günümüzü geçireceğiz.
Evet. Şimdi arkadaşlar sabah on bir buçuk biz kahvaltı yapacağız. İlk olarak kahvaltımızı seçeceğiz.
Arkadaşlar sabahtan beri bir lokma bile su bile içmedik.
Öyle.
Yüzümüzü
Acımdan öldüm la, sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
yıkadık, çıktık.
Şimdi kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Çark seçecek. Bakalım inşallah boklu bir şey gelmez. Hem ceza var hem de güzel yemek var.
Allah'ım lütfen güzel bir şey gelsin. Bir tane boyoz gelsin, ona bile razıyım.
Gergedan birlikte de yiyebiliriz yani. <laughs> Evet, hangisini zıkkımlayalım bakalım.
Elektrik de yiyebiliriz.
Amına koyayım ellerim.
iki, üç, orta parmakla ama.
Evet, hadi hadi güzel bir şey gelsin. Allah aşkına güzel bir şey gelsin. Simit ayran, boyoz poğaça, sushi. <laughs> Çiğ köfte.
Hadi pizza.
Hadi pizza, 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 pizza.
Pizza. Çiğ köfte geldi.
Çiğ köfte geldi amına koyayım ya. Sağ sağ çiğ köfte ne ya?
Bu ne ya, sabah sabah olur mu ya?
Oo.
Ya sikerim böyle işi ya.
Şimdi çiğ köfteciye gidelim, yemek yiyeceğiz işte. Buradan bir atlı geçti.
Yarama bastı geçti vay vay. Çiğ köfteci yok arkadaşlar burada.
Burada çiğ köfteci yok, o yüzden gideceğiz BİM'den veya A yüz bir'den veya Şok'tan veya Pet Shop'tan bir tane çiğ köfte alacağız, yiyeceğiz.
Sen benim yarrağımı ye.
Şimdi arkadaşlar A yüz bir bak tam şurada. Görüyor musunuz? Bak A yüz bir. Enes A.
Dur ya. yüz bir.
Tam sana göre ha. Şu mavilerin içinde bir de bir tane peruk tak.
Oo.
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Böyle geleceğim artık. Yazmışsın tek günümü sensiz kadere.
Siklerimiz bir.
Götlerimiz bir.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
A yüz bire geldik arkadaşlar. Harca harca bitmez diye bakalım bitecek mi?
Bakalım paramız bitecek mi?
A yüz bire girdik arkadaşlar şimdi. Anladım, iki katlı A yüz birmiş. İlk defa iki katlı A yüz bir gördüm.
Yukarısı da var galiba.
He.
Çiğ köfteler neredeydi?
Oha oğlum bunlar yirmi beş mi olmuş? Ya ülkenin haline bak ya.
Ülkenin anasını bellediniz. Ülkeyi siz böldünüz.
Kahrol düşman. O iş nimet oğlum bu.
Ya Allah nimet o nimet. Enes bu yerde değil alnımızda olur.
Ha.
Bir de içecek alalım arkadaşlar.
Bir tane küçük ayran alalım. Burada da var mı?
Ah.
Ay.
Sabahki menümüz bu.
Vallahi yorulduk var ya, hava çok sıcak.
Şimdi çiğ köfteleri aldık arkadaşlar. Yiyeceğiz hayırlısıyla.
Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada. Benim adım Kenan Esenboğa. Git istediğini şikayet et.
On dakika sonra.
Yemeği yedik arkadaşlar. Tadı hiç güzel değil ama olsun, en azından karnımız doydu. Bu fakir, bu aç karnımız az da olsa doydu. Öyle değil mi Enes?
Biraz öyle.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Al çöpleri, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şimdi Enes'le beraber düşündük taşındık. Bizim bir sevap işlememiz lazım dedik. Gideceğiz, kuş besleyeceğiz arkadaşlar. Kuş yemi alacağız, kuşları açacağız. Ne kadar da sevap işliyoruz ya.
Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah,
Elhamdülillah.
Bak dört lira bozuk kaldı, atacaktı. Dedim atma, dilenciye veririz dedim.
Gördün mü?
Gördünüz mü, bu kadar hayırsever insanlarız.
<laughs> Ama video dışında dilenciye para isteyince tekme atıyor kafasına.
<laughs> Siktir orospu.
Siktir orospu, affedersin.
Arkadaşlar konağa tekrardan geldik. Şimdi sevap işlemeye doğru gidiyoruz. Şurada yem satan ablalar var, onlara gideceğiz.
Sayın seyirciler, videomuzu bir dakikalığına bölüyorum. Bu videonun montajı için tam bir buçuk haftadır uğraşıyorum. O yüzden videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve aşağıya güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. O zaman videomuza geçelim.
Ben verdim ben.
Konağa geldiniz mi? Konağın yemcisi oya yine gideceksin. Bana gelin bak, kimseye gitmeyin. Vallahi gebertirim.
Şimdi yem aldık arkadaşlar buradan. Enes Bey verecek sevabı, o işleyecekmiş.
Sevaba gireceğim. Al bismillah.
Enes bu kadar sevaba girme lan. Şimdi arkadaşlar çok büyük sevaba girmek için bir paket yem aldım. Bu kuşlara vereceğim, yazıktır. Ya sen yesen oğlum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kuş Derneği'nden Muhammed Akın'la görüşüyorsunuz. Bu kuşlar çok yalnız, çok aç. Bakın şu kuşların haline. Görüyorsunuz. Yem verecek hiç kimsesi yok.
Video bitti.
Çıkın gidin lan. Amına kodukları. Şaka yaptık arkadaşlar bu arada. Kuşları öyle şeyler yapmıyoruz.
Tabii ki de kurgu.
Saçlarımız çok uzamış lan. Şimdi arkadaşlar çarka gidecek yerleri yazdık. Ne çıkarsa oraya gideceğiz inşallah.
<laughs> Amin. Bir bakalım neresi çıkacak. Çok korkuyorum.
Benim çıkmasını istediğim yer cami.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet başlatıyoruz. Bu sefer senin o uğursuz ellerinle başlatmayacağım, ben başlatacağım.
Bas gitsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Çevir. Hadi güzel bir yer gelsin ya. Cami gelebilir bak, güzel cami çok güzel olur.
Ben teleferiği istiyorum.
Hadi hadi.
O hadi.
Teleferik mi? Teleferik mi? Hayır. Luna Park geldi ya, sikiyim ya.
Aa, Luna Park geldi arkadaşlar ya.
Luna Park ne ya?
Teleferi güzeldi.
Şimdi Luna Park'a gideceğiz. Orada güzel oyuncaklara bineceğiz inşallah. Hangi oyuncağa bineceğimizde çark karar verecek.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Oğlum çok tehlikeli. Tsunami'den çok korkuyorum. Çok tehlikeli oyuncaklar var var ya.
İnşallah götümüze girmez. Yırt onu, yırt yırt.
Benim kocam makas atar.
Şimdi Luna Park'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Orada inşallah güzel oyuncaklara bineceğiz. Yine bu amına kodum çarkı karar verecek ama evet biraz daha yukarıdan tut kamerayı. <laughs> Amına kodum. Göklerde kartal gibiydim. Arkadaşlar <laughs> sağda gölge var ama biz kafadan yemiş olduğumuz için güneşten gidiyoruz.
Bak gel burada gölge var, gel.
Arkadaşlar bu nasıl bir bina lan? Çok değişik bir bina.
Ben hiç görmedim burayı.
Binanın altında böyle köp tünel gibi bir yer var.
Ya.
Ne kadar acayip ya. Oha. Havayı çok güzel yapmış lan, baksana. Harika ya. Mükemmel.
Buradan diyor bana kahve al.
İbrahim Bey. İbrahim Bey, bana bir sik kahvesi yapar mısınız?
İbrahim.
Oha lan, kız klimayı sikiyor.
Amına koyayım ben senin yaptığın, yapacağın esprini.
Arkadaşlar şimdi buradan buzla şişeceğiz ama ilk önce çarka soracağız bakalım hangisini içeceğiz.
Bakalım hangisi çıkacak.
Evet şimdi başlatacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey gelir. Kendini çekse olur.
Kendimi gizleyeyim.
<laughs> Ne gelecek?
Sevgili çilek, karpuz.
Mango mu? Ka karadut gelecek, karadut gelecek.
Hadi mango gelsin ya. Hayır ya.
Tamam karadut, karadut da güzel ki oğlum.
Karadut geldi arkadaşlar.
Şimdi karadut alıyoruz arkadaşlar. Şundan.
Ya karadut ne?
Oğlum çarkta çıktı, ne yapalım?
Ya.
Enes parayı ödüyor şimdi arkadaşlar.
Sadece karadut aldık.
Bu.
Teşekkür ederim sana.
İnşallah güzeldir tadı ya.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Tadı nasıl Enes?
Çok güzel.
Elə xoş.
Tadı güzelmiş ama gerçekten. Çok içince ama tadı bok gibi oluyor değil mi?
Evet, içim donuyor. Hadi gidelim. Barcelona ya da Maldiv.
Az önceki adamın boynu kopacaktı aslında öyle bak.
<laughs> Gördüm.
Gördü.
Gördüm.
Şimdi trafikten geçeceğiz de ölmeyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş geçmemiz lazım. Durun ben geçiyorum.
Abi be abi beni çarp.
Vay be, şöyle bir arabamız olmadı ya.
Bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun benimle bu yarışa?
Tofaş'tan bahsetmiyorum, şu arabadan bahsediyorum arkadaşlar. Ey cemaat-i Müslümin, uzun bir yürümenin ardından Luna Park'a geldik. Burası Luna Park arkadaşlar.
Daha gelmedik, içeriye gireceğiz daha.
İçine gireceğiz. Çiğ ışıkta geçin ki buradaki arabalar göt deliğinize girmesin.
Lütfen.
Şanlı Türk bayrakları dalgalanıyor.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Kültür Park dokuz Eylül kapısı. Baba baba şişeyi götüne sokmaya çalışıyor, görüyor musun? Arkadaşlar Enes kırk yıllık sevgilisini bulmuş.
Evimin direği.
Bu arada saat arkadaşlar şu anda bir, o yüzden oyuncaklar açık olmayabilir, inşallah açıktır. Fuara yakınlaştık, şimdi müzik sesleri geliyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Luna Park şurada, birazcık gözüküyor kenardan köşeden. Ben bineceğim oraya ya.
Ay yanıyor yanıyor hepsi.
Hayır ben bineceğim.
Hayır şortum var yanıyor.
Ben bineceğim ya.
Hayır şortum var yanıyor.
Ya yaptığınız şeylere bakın ya.
Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Ananı sikeyim.
Göklerde kartal gibiydi.
Şimdi arkadaşlar sonunda Luna Park'ın içine girdik. Burada böyle tren var. Buralarda böyle çocuk oyuncakları var. Bir de çarpışan arabalar falan var. Enes'in götü var.
Ben fuarı çok seviyorum arkadaşlar, çok güzel.
Benim oğlum sakattır.
Burada bilet satılıyor arkadaşlar. Bilet alacağız. Şuraya bakın arkadaşlar, tsunami. Bu çok korkunç amına koyayım. Şimdi arkadaşlar hangi oyuncağa bineceğimize karar verecek bu amına koyduğum telefonu.
Yine iki, üç.
Enes sıkıyor. Ne geldi?
Bakalım.
Hadi güzel bir şey gelsin ya.
Lütfen çok güzel bir şey gelsin.
Korkunç olmasın da. Ça- çarpışan... Ne? Çarpışan araba geldi arkadaşlar.
Çarpışan araba geldi arkadaşlar.
Çarpışan araba zaten burada hemen arkamızda, buna bineceğiz şimdi. Şimdi çarpışan araba için jeton alacağız arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Aldık arkadaşlar sonunda.
Hadi gidelim.
Arkada bir sürü şarkı çalıyor, inşallah telif yemem bunlardan. Kamerayı kattık arkadaşlar, çarpışan arabaya bineceğiz. <laughs> İnşallah kamerayı çalmazlar ama yapayım. Sesim inşallah geliyordur arkadaşlar şu an. Arabam da aç ya.
Seviyorum çift kalem aça.
Evet, götüne girsin araba.
Amin.
Arabayı ters sürüyor gözü kaldı. Allah.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Uzun desem uzun değil.
Yol var önümde.
Yeşil desem yeşil değil, beyaz bir elbise.
Şimdi bakın nasıl çarpacağım arkadaşlar, bakın bakın bak. Allah. Kadının ayağını kırdım arkadaşlar.
Yani iyi bok yediniz.
Evet, çarpışan
Allah kadar.
Ya bırak o. O gitsin arkadaşlar, biz burada kalalım. Hadi gidelim.
Arkadaşlar çarkın dışında bir şey yapacağız ama burada korku treni varmış. Enes çok binmek istedi. O, o yüzden bineceğiz arkadaşlar.
Ona binmek istiyorum arkadaşlar ben ya.
Çarkı boş verin şimdilik. Korku treni
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
bineceğiz. İnşallah götümüz korkmaz. Enes poz ver bakayım.
Şu tipe bak be. Şu yakışıklılığı kes sen tövbe.
Of erkek ya. Arkadaşlar bu gondol kötü yorum yapanların böyle direkt götüne girsin inşallah. İnşallah değil mi?
Amin.
Amin. Amin. Şimdi bilet aldık arkadaşlar. Bineceğiz. Korku treni bu arkadaşlar.
Ha, biletleri verin.
Biletleri veriyor. Yol burası arkadaşlar ve yukarıya doğru çıkıyor. Bilmiyorum artık neler olacak. Allah başlıyor ya Allah.
Başlasın da görün bakın. Başlasın da görelim.
Allahu Ekber Allah. Allahu Ekber.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Al götüne girsin bu. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok karanlık.
Oğlum karanlık oldu lan. Allah. Allah. Ya şeytanlar. Sikerim bak Allahu Ekber. Allah'ım sen yardım eyle Allah.
Bir uyutmadınız amına koyayım.
Lan bu ne? Dışarıya çıktık tekrardan. Valla güzelmiş ama değil mi?
Valla çok güzel. İçeri değiştirmişler bayağı bir.
Biz önceden de bindik de içeriği değiştirmişler.
Evet.
Allah! Hiç korkmadık arkadaşlar.
Yok arkadaşlar hiç korkmadım.
Hiç korkmadık arkadaşlar. Özellikle sonunda hiç korkmadık değil mi?
Ya evet ki çok güzeldi bence.
Tabii efendim. Şimdi Luna Park'tan çıkalım arkadaşlar.
Bakalım ne yapacağız?
Ha, karar verelim ne yapacağımızı. Aklımıza bir ibnelik geldi arkadaşlar. Şimdi Enes'le beraber bu fış... Pıs. Yarrak. Neydi onun adı?
Fişkeğin içine girip seyredelim.
<laughs> Fıskiyenin
Hava sıcak zaten.
Bak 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 bak. Bozu götüme sokacağım az kaldı. Az. Heh. Yazmış. Yazı sikeyim.
Ha, fıskiyenin içinde gireceğiz arkadaşlar. Bir dört beş saniye kalacağız. Hadi ya Allah.
Dolana, ay dolana, dolana, gün dolana.
Sırılsıklam oldum. Bak görüyorsun arkadaşlar, çocuklara kötü örnek oluyor. Bak şimdi onlar yapıyor.
Arkadaşlar takip edin ya. Ama nasıl takıyorsunuz?
Tamam sen söyle, ben böyle tutacağım. Yok yok hadi söyle.
Ben söyleyeceğim.
Ulan sen de siktir git amına koyayım. Hadi söyle.
Arkadaşlar takip edin. iki milyon olalım, zengin olalım.
İnşallah arkadaşlar.
Güneş açmıyor. Gözü daha hiç açmıyor. Arkadaşlar beni seviyorsunuz mu?
Anam çıldıracağım ha.
Gençler Kolay gelsin.
efendim. Sağ
Teşekkür ederim.
Var mı?
Sigara
Yok, biz sigara kullanmıyoruz.
Allah'a şükür sigaram, içkim, kumarım hiçbir şey yok. Bir tek toz bonzayım var.
Şimdi arkadaşlar çarka full ceza yazdık Enes'le beraber.
Komple ceza. Ne çıkarsa onu yapmak zorundayız.
Bir de gün boyunca arkadaşlar ne çıkarsa onu yapacağız yani.
On.
Onunla beraber gezeceğiz. Hadi güzel bir şey gelsin. Hiçbirisi, hiçbirisi güzel değil de.
Lütfen çok güzel bir şey gelsin arkadaşlar. Hepsi şey ceza.
Ne geldi, ne geldi, ne geldi? Ne geldi? Ne, hadi ne, ne oldu?
Mas.
Dede kıyafeti giy. Allah Allah. <laughs> Ya dede kıyafeti giyeceğiz Allah koyayım.
Akşama kadar dede kıyafetiyle mi geziyor arkadaşlar, biz ne oluyor bu?
Arkadaşlar şalvar takkeye gezeceğiz.
Abo.
<laughs> Vay le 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 le.
Şimdi nereden bulacağız?
Böyle dedemin evinde var, dedeme gideriz.
Hadi gidelim arkadaşlar o zaman.
Şimdi yolculuk dedeme arkadaşlar.
Acelem yok, hedefim sensin. Bir gelsen aşktan kafayı yersin.
Arkadaşlar dedemlere geldik. Bakın arkadan ne sesi var.
Ardından da hukuka hesap vermesi Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi arkadaşlar böyle şeyler verdi babaannemize. Bunları giyeceğiz. Böyle takke var. Böyle şalvar var.
Gömlek, şalvarımsı pantolon.
<laughs> Bunları giyeceğiz. Ya.
Bakalım nasıl olacak.
Üstümdekileri çıkartmadan fuck me şu an uh, senden.
Ey cemaat-i Müslümin, hazırız.
Elhamdülillah.
Şimdi arkadaşlar kıyafetlerimizi giydik, üstümüz böyle. Şimdi çıkacağız dışarıya, çark çevireceğiz. Neresi gelirse oraya gideceğiz inşallah.
İnşallah.
Evet şimdi arkadaşlar üstümüzü giydik, böyle çıktık gidiyoruz.
Köylüler gibi olduk. Ben muhtara daha çok benzedim.
Enes muhtar oldu.
Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Amin.
Hemen.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Tekbir.
Ya Allah.
Arkadaşlar gidiyoruz. Çarkı çevirmedik ama dur çarkı çevirelim. Şimdi arkadaşlar çark hazırladık. Neresi çıkarsa oraya gideceğiz inşallah.
Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek.
İnşallah düzgün bir yer çıkar. Lütfen düzgün bir yer çıksın.
Enes çok hurda olduğu için arkadaşlar yine o basacak. Bas bakayım.
Hoppa.
Hadi inşallah güzel bir yer gelir ya.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
Ne oldu? Vapur, vapur galiba.
Vapur çıktı arkadaşlar.
Vapur mu?
Vapura bineceğiz.
Vapura arkadaşlar gemiye bineceğiz ya. Oo ya bu halde binilmez ya.
Gidelim bir karşıya kaya.
Rezil olacağız şimdi var ya.
Böyle böyle iğne atsan şey iğne atsan yere düşme.
Ne demişler? Kazma kuyunu, damlaya damlaya göl olur.
Neyse arkadaşlar orada İslam'ı dağıtacağız değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar vapura doğru gidiyoruz Enes Bey'le.
Rezil olmaya gidiyoruz.
Esselamu aleyküm ey mümin kardeşlerim. Uf, güneş çok sıcak. Güneş değil, hava çok sıcak arkadaşlar. Ot.
Güneşin sıcak olması çok normal değil miydi?
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk?
Bir...
Arkadaşlar bakın biz bu esfapla dolaşıyoruz. Bakın yanımızda ne yapıyorlar? İçki içiyorlar. Görüyor musun?
Adalar sahilinde bekliyorum.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle şey olur mu Enes?
Olur mu böyle?
Olur mu?
Ayıptır, günahtır ya.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Bokumu için bokumu.
Kemeraltı'na geliyoruz arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar İzmir'de Kemeraltı diye bir yer var. Böyle büyük bir çarşı. Şimdi oraya gideceğiz. Orada Orada bir sürü insan var var ya, herkes bize bakacak.
Orası da çok kalabalık.
Neyse olsun.
Baksınlar, ebelerini sikeyim onları.
Hiç yakışıyor mu bu kıyafete ya? Amına kodum.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra.
beş yüz yetmiş birde
bir güneş doğdu.
Adı Muhammed'i.
İlk sözü ümmet.
Bir Kemeraltı'na girdik arkadaşlar.
Kemeraltı mı bize girecek, biz mi ona gireceğiz bilmiyoruz da.
Bilmiyorum, aşırı kalabalık şu an. Bir tanesi şuradan kolye alalım ya.
Oy Burnu.
kolye. Kolye alalım ya.
Oy Burnu.
kolye. Şimdi Karşıyaka'ya doğru gidiyoruz, oradan vapura bineceğiz. Gideceğiz arkadaşlar pavyona, pardon camiye.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk.
Pavyona mı camiye mi gidelim? Nereye isterseniz?
Camiye ya kafir. El sallayabilirsiniz.
Nerelisin sen?
Biz İzmirliyiz.
İzmirlisin. Hayırdır, bu ne iş?
Video çekiyoruz YouTube için.
Ya vallahi mı?
Aha.
Gel sana imitasyonları göstereyim. Bak burası çakmanın kralı.
Yok abi.
Helal lan bunlar, gel.
Kolay gelsin abi. Biz haram istiyoruz. Helal ayakkabılar varmış arkadaşlar. Biz haram istediğimiz için böyle olmadı.
Biz helal işlere karışmıyoruz.
<laughs> Biz direkt haram. Ya haram. Subhanallah. Ya Allah. Ona koyayım, ben niye vardım bir anda? Vapura az kaldı arkadaşlar. Bir e, yüz metre falan kaldı galiba. Enes de burada yürüyor. Çok pişmiş gölgeden yürüyor. Ey cemaat-i Müslümin, bugün konaktayız. Buraya ahlak dağıtmaya geldik. Vapura bineceğiz ve orada ahlaklı videolar çekeceğiz.
Amin.
Allah'ım sen yardım et.
Amin amin amin.
Gidelim mi şarkıcıya? Şarkı söylüyor arkadaşlar bir tane abi, onun yanına gidiyoruz.
Çık amına koyduğumun gözü, çık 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 amına koyduğumun gözü.
Şimdi vapura doğru geldik arkadaşlar. Burası vapur iskelesi. Bak zaten vapur geliyor. Bineceğiz, gideceğiz Karşıyaka'ya. Enes Hanım basar mısınız? Enes Hanım çok güzel basıyorsunuz. Vapur iskelesine geldik şimdi.
Şimdi geldik, vapuru bekliyoruz, oturduk.
Ama Enes az önceki adam nasıl şarkı söylüyordu?
Çok güzel değil miydi?
Çavreşamın. Vapur geldi arkadaşlar şimdi. Vapur yanaştı böyle, birazdan bineceğiz inşallah. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Allah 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 Allah, koşun.
Koş Koş, koş, gemi kaçıyor.
Saldırın. Oy. İçmeden sarhoş olduk.
O yana da bu yana da salla.
Evet arkadaşlar geldik. Atlayayım mı Enes?
Hadi atla.
Ya hacı. Şimdi arkadaşlar şurada Karşıyaka. Şuraya doğru gideceğiz işte.
Bak Karşıyaka.
<laughs> İşte utanmıyor bir de burası espri yaparken var ya.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Şimdi arkadaşlar ulaşacağımız yere geldik. Karşıyaka'dayız şu an. Oğlum yürüyemiyorum lan ben.
Ayakta mı duramıyorum? Buraya bak buraya.
<laughs> Yuvarlamıyorsun şimdi aşağı. Şimdi arkadaşlar Karşıyaka'ya geldik. Burası Karşıyaka.
Allah Allah.
Çok trafik var ya. Heh, geçiyoruz arkadaşlar. Enes geçiyor.
Çok şükür yürüyebildik.
Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Burası Kemeraltı'ndan daha kalabalıkmış lan. Şimdi yine çark çevirelim arkadaşlar. Ne çıkarsa onu yapalım tekrardan.
Benim boyum da kısa gidiyor gidiyor kare kalıyor. Biraz daha
Ama bu sefer ben gözükmüyorum ha.
Beni havadan çekme, zaten kısayım, psikolojik sorunlarım var. Geliyorum beni tavandan çekiyorsun ya, böyle bir şey yok.
Çeviriyorum hadi bismillah. İnşallah güzel bir şekilde ne gelecek? Dönüyor. Dön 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 dön. Bakalım hangisi çıkacak. Dans et geldi arkadaşlar. Allah kahretsin. Ya en kötüsü geldi ya.
Yol ortasına dans edeceğiz görüyor musun? Amına koyayım. Biz nasıl yapacağız şimdi bu? Böyle çok kalabalık arkadaşlar burası var ya. Hadi gel şu ortaya kuralım da çekelim.
Şimdi arkadaşlar tripodu ortaya kaçacağız, dans edeceğiz. Allah kahretsin ya.
Hep sizler için bak ha, rezil oluyoruz, her şey oluyor.
Halal olsun dayı oğlu.
Şemmame, şemmame, buke, dotmame, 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 buke.
Şemmame, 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 buke, dotmame, dotmame. Amına koyayım utançtan öldüm.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın.
Arkadaşlar ben eve gidiyorum ya. Çekmiyorum video.
Espri seviyesi level yüz.
Eve gidip geldim.
<laughs> Bir daha çark çevireceğiz arkadaşlar. Bizim götümüz rahat durmuyor, bir daha çevirelim.
Arkadaşlar yine çarkı çarka bir şeyler yazdık. Bakalım ne çıkacak. Çark çevireceğiz yine.
Ne geldi, ne geldi, ne geldi?
Hayır.
Ne geldi?
Hayır. Piyano
ya oğlum bu hiç yakışıyor mu ya bunlara?
Bu takelerimiz de yakışıyor mu bize ya? Piyano çek nedir arkadaşlar?
Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Arkadaşlar piyango çekeceğiz şimdi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Şimdi Enes Hoca arkadaşlar bir tane seçecek.
Piyango çekeceğim şimdi.
Seç bir tane. Tövbe estağfurullah.
Bunlar kaç para?
on milyon para ya yirmi milyon para.
otuz lira.
İlk bunu aldım.
Büyük ikramiye iki milyon T L. Tamam kazı bakayım Enes. Enes kazıyor şu an.
beş yüz.
beş yüz. üç tane çıkarsam oluyordu.
üç tane çıkarsa deme yani.
Evet. Aa yok beş bin. Hadi be beş yüz gelsin be.
üç yüz. Yarrak çıkacak.
Bok arkadaşlar hiçbir şey gelmedi.
Ödül diyor. otuz, yüz yirmi, elli, altmış.
Bir bok gelmedi arkadaşlar.
Hiçbir bokum çıkmadı.
Dolandırıldım da.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Arkadaşlar ikimiz de kazı kazan yaptık. Bir bok çıkmadı.
Kazık, Bize kazdılar. Bize kazık soktular.
Aa, bize kazık soktular. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, haramdan medet beklemeyin. Haram şeytanın işidir.
Hadi size de çekelim.
Çek dediniz diye çektim.
Çek diyor, sonra çekme diyor.
Çek dedi diye çektim aslında. Ben zorla mı çekiyorum insanları? Arkadaşlar şimdi biz Enes'le böyle geziyoruz. Bir tane anı fotoğrafımız olmasın mı?
Bir tane fotoğrafımız olmasın mı bir köşede?
<laughs> Şimdi gideceğiz, fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar Enes'le beraber. Bulduk arkadaşlar bir tane, gideceğiz orada fotoğraf çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar geldik buraya, fotoğraf çekeceğiz inşallah.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza.
Arkadaşlar selamlar, adres burası.
Konakta bulun burayı.
Buyurun yirmi lira hemen çık arkadaşlar, foto yirmi.
Fotoğraf çıkıyor arkadaşlar.
Bir tanesi çıktı.
Allah'ın tiplere bak.
Bunlarda suratlarında zaten meymenet yok.
Tamamdır arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Bereketin abi, kolay gelsin. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Video bu kadardı.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Allah'ın sizleri çok seviyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Düşün, düşün.